Kalsa Kılıçdaroğlu'na veririm. Ekrem İmamoğlu Kılıçdaroğlu ikilisi kalsa Kılıçdaroğlu'na veririm. Neden? Çünkü ben İmamoğlu'nun uygulamalarının, herkes bana elli tane şey söylüyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin e, Kur'an'la açılmayacağını Ekrem İmamoğlu geldiği zaman bilmiyorum. Çünkü e, Büyükşehir Belediye Başkanlığı yaparken e, kendi makam odasında Kur'an okuttu, dini suistimal etti. Erdoğan'ın aynısıdır. Dön, dön. Eyüp Sultan'da e, Kur'an görüntülerini servis etti. Aynısıdır. Hacca gitti, servis etti. Aynısıdır. Kandil'de işi abarttı. Aynısıdır. Yani ben Recep Tayyip Erdoğan eşittir Ekrem İmamoğlu diyorum. Ve göreceksiniz Ekrem İmamoğlu Recep Tayyip Erdoğan'ı Türkiye'de devirecek kişi olacak. Bu arada siyaseten Türkiye'de en şanslı olduğunu düşünüyorum. Onu da altını çizeyim. Herkesten daha ileri gidecek. Yani e, Ekrem İmamoğlu gördüğüm kadarıyla Kılıçdaroğlu'nu da bitirecek, e, Meral Akşener'i de bitirecek, merkez sağda Erdoğan dönemini bitirecek lider. O yüzden Ekrem Bey'e destek verenlerin destek vermeye devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Ekrem Bey'e destek verenlerin Ekrem Bey'in bir Özal olduğunu bilerek, bir Recep Tayyip Erdoğan olduğunu bilerek destek vermesi lazım geldiğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten Erdoğan eğer e, Ekrem Bey'e e, bir de ceza verdirtirse Ekrem Bey'i zirveye çıkartmış olur. Ben Erdoğan'ın yerinde olsam Ekrem Bey'e ceza verdirtmem. Gerçekten verdirtmem. Çünkü gerçekten Ekrem Bey çok güçlü. Yani Ekrem Bey'in arkasına baktığınız zaman bir, e, Türkiye'deki en güçlü olan siyasetteki Karadenizliler var. Şimdi yiğidi öldür hakkını yeme. İki, Ekrem Bey ulusalcıların çok seveceği bir Atatürkçü model aynı zamanda. Çünkü laikliği gösterebiliyor. Üç, e, başta Koç ailesi olmak üzere, TÜSİAD olmak üzere hiçbir itirazı e, ol, olunmayan bir isim. Dört, Türkiye'deki pek çok dini grup ona saygı duyuyor. Beş, ki doğru yaptığı bir şey, Kürtlerle el sıkışıyor, yan yana gidiyor. Altı, Cumhuriyet Halk Partisi içerisindeki Gökhan Günaydın benim dostumdur, çok severim. İlhan Cihaner benim dostumdur, çok severim. E, efendime söyleyeyim Fikri Sağlar çok sevdiğim bir insandır. Belki de Ercan Karakaş da olabilir. E, oradaki bütün solcuları yanına çekti. Dolayısıyla onlarla da uzlaşıyor. Altan abiye saygı, saygılı, Hikmet Çetin'e saygılı, böyle bir şey var. Enteresan bir şey adam ve bence çok güçlü. Hani biz burada söylüyoruz, söylüyoruz ama yiğidi öldür, hakkını e, teslim et. Tek bir zaafı var. Yanındaki e, tipler çok erken küçük hesaplar yapıyorlar. Biz şöyle olacağız, böyle olacağız diye milleti tehdit ediyorlar. Bence Ekrem Bey e, Türkiye'de kasaba siyasetinden çıkıp sağcı siyasette muazzam bir isim.
Yani açık konuşalım. Ne İlhan Kesici onu yapabilir, soğuk nevale, ne Abdüllatif Şener yapabilir, e, fırıldak, tamam mı? Ama Ekrem İmamoğlu yapar. İstanbul örgütlerini dize getirebilirse, Canan Kaftancıoğlu'nu da saf dışı etmeyi başardı. Ee, Oğuz Kağan Salıcı'yı e, bitirdi, düşürdü oradan. E, dolayısıyla e, Kemal Bey e, Özgür Özel'i çıkarttığında delege desteğiyle bu işi yapabilir mi bilmiyorum. Bir de Ekrem Bey'in şöyle bir cazibesi var. E, Muharrem Bey'le görüşüyor, Muharrem Bey de onu destekliyor. Tanju Özcan da onu destekliyor. Bütün ulusalcılar da destekliyor. Yani beni yanlış anlamayın. Ekrem Bey'in ben siyasette çok güçlü olduğunu düşünüyorum ve Erdoğan'ı götürecek isim olduğunu düşünüyorum. Ve üstelik yerel seçimlerde Erdoğan'ın adamları kazansa bile Erdoğan'ı götürecek isim Ekrem İmamoğlu. Onu söyleyeyim. Yani Meral abla gel beraber hareket et demesine gerek yok. Anahtarları partinin elinde. Büyük oranda C H P'yi de almak üzere. Onu söyleyeyim. Ve göreceksiniz başa bağlarsak Halk T V zaten Ekrem Bey'in. Söz, sözcü bağımsız duruyoruz diyor. Onların beyanına katılıyorum. E, Merdan Yanardağ maalesef e, Tele bir e, halen e, Ekrem Bey'in tutumunu eleştiriyor. E, Merdan'ı boğmak isteyeceklerdir. Dün de söyledim. Umarım Tele bir ayakta kalır. Benim eskiden e, çalıştığım, e, yoldaşlık ettiğim bir e, kanal. Ama Ekrem Bey çok e, güçlü. Yani büyük bir destek var. Ben size söyleyeyim, Ekrem Bey yakında e, Türkiye'de siyasi yasak aldığı zaman Türkiye'nin yeni e, başkanıdır. Benim tahminim bu. Çünkü kişilik olarak e, halkla hemen ilişki kuruyor. Ablacım diyor, teyzecim diyor, canım diyor, sarılıyor vesaire. Bir de o rüzgar gelir. Yani ben Kemal Bey'in Ekrem Bey'in rüzgarının karşısında durabilecek enstrümanlara sahip olduğunu düşünmüyorum. Onu da söyleyeyim. Düşünmüyorum. Ama Kemal Bey'i de terk ederken Ekrem Bey'e İstanbul'u ve Genel Başkanlık koltuğunu vermek istemeyeceğini düşünüyorum. Sonuç, bunlar bizi ilgilendirmiyor. Biz solda bir yapılanma kurmak için mücadele etmek zorundayız.